Merhaba gençler, iki bin yirmi birde yapılacak olan L G S'ye hazırlanmak için birlikteyiz ve karşımızda Aralık ayı örnek sorulardan bir tanesi duruyor. Ee, hemen soruyu çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz, şurada gördüğünüz önce soru kökü okunur ve altı çizili yere dikkat edilir. Bu infografikten aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? İnfografik dediği şey bilgilendirici görsel ve L G S'de, e, en azından bir tane bundan soruyorlar arkadaşlar. İnfografiği bütünsel olarak bir görmek lazım şu şekilde. Hemen arkasından da şıklardan gitmek en doğaldır, en doğrusudur. Okyanusların dünyanın büyük bir bölümünü kapladığına diyor, ulaşılabilir mi diyor A şıkkı için. Hemen bakıyorsunuz, okyanuslar dünyanın yüzde yetmiş birini kaplıyor. Dolayısıyla buradan A şıkkını rahatlıkla çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Ee, C şıkkına bakalım. Birleşmiş Milletler'in Dünya Okyanuslar Günü'nü ilan etme amacı diyor. Yine C şıkkının açıklamasında hemen şuracıkta görebiliyoruz arkadaşlar. Okyanusların günlük yaşamdaki rolüne dikkat çekmek, onları korumak ve deniz kaynaklarını sürdürülebilir şekilde kullanmanın önemini vurgulamak için ilan edilen diyor. Tabii bunu arayıp bulmak için kolay yöntemler var. Birleşmiş Milletler B M kısaltmasını, B M kısaltmasını doğrudan, e, burada infografikte bulursak o bize yol gösterecektir. Şurada duruyor B M kısaltması ve hemen altında da neden ilan edildiği açıklanıyor arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Okyanusların bazı insanlar için geçim kaynağı olduğu. Yine burada geçim kaynağı kelimesine dikkat etmemiz gerekiyor, kelime topluluğuna. Hemen şuradan bakalım. Geçim kaynağına dikkat ettiğimizde, e, görsele de baktığımızda, infografiğe baktığımızda şuracıkta ekonomik açı dediği zaten hemen geçim kaynağı oluyor. Doğal olarak da ekonomik açı, e, üç milyar insan ekonomik açıdan denizlerdeki biyolojik çeşitliliğine bağımlıdır dediği anda da D şıkkı ortaya çıkıyor. E, bu durumda da, e, hiç bakmadığımız ve bulamayacağımız şık B şıkkı. Nereye bakarsanız bakın okyanuslarda insan kaynaklı kirlenmenin önüne geçildiğine dair hiçbir veri göremeyeceksiniz arkadaşlar. E, infografikler mutlaka L G S'de bir şekilde sorulabiliyor. Sizden bunları yorumlamanız isteniyor. Doğal olarak da infografiği iyi incelememiz gerekiyor. Tamamını okumaya başlarsak eğer şu şekilde çok fazla vakit kaybına uğrayabilirsiniz. Doğal olarak da şıklardan gitmenizi bekleriz biz öğretmenler. Şıkları okuyup yukarıda aramanız sizin için çok daha mantıklıdır sevgili arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzu böylece çözmüş olduk. Daha sonra görüşmek üzere.